Cutie, quickly!
Can yedi duvarlar patlamakta, siktikler kucağıma atlamakta. Senle bir geceden fazla kalmamakta, can yedi paraları harcamakta. Sen galiba aşk kuşkusun, kıyamam sana başkası kurşun. Benim için basit atısın, kıyamam sana nasıl kudurdun. Yapıştırdım laps laps, sattın istedi şaplak. Bendeki araba Passat, sana isteğim sikip atmak. Kulağım çınlıyor baby, beni çok anlattın değil mi? Dönmem siksen geri, sen yap ileri geri. Altının belli kum saati gibi, gözlerine oldum tiryaki gibi. Kadeh gibi kalktı benimki, klapta ışıklar net değildi. Göremedim seni, çirkin misin? E sen benlik değil misin? Görmeyeli çok değişmişsin, hala bir bok etmez misin? Partile bebek partile, bu gece benlesin yarın nafile. Evet partile bebek partile, bu gece benlesin yarın nafile. Partile bebek partile, bu gece benlesin yarın nafile. Evet partile bebek partile, bu gece benlesin yarın nafile. Altının belli kum saati gibi, gözlerine oldum tiryaki gibi.
Arts, what's poppin', my G?
Havada bir bulut, promun dumanı. Duramam yerimde, sadece yukarı. Uçarım firari, zulama bulalı. Kaçalım gel kız, gezdireyim kudamı. Mahpushanede bacı kız Marcela. Manitam bir felaket, başa bela. Göçepte dimeback, cigaram pantera. Dinerolarımla dolu bu tarjeta. Rakımın yanında caciki feta. Yavrum o ne la, dudakların leka. Son vuslattan beri ne ses ne seda. Edin videoya selam, rest in peace beta. Rest in peace maestro, yaktım içera. Beatin üstünde Porsche Carrera. Sabaha Atina'dayım Kalimera. Sipsak foto yeni manken. Koronadan önce düştü masken. Şarap gibi rapim koy mahzen. Dönüyorlar hepsi semazen. Dedim Efe'ye, dediler zaten. Hele ki yanımda bugün varken olur birden bütün dünya malem. Demir parmaklıklardan bir pencere. Mahpushanede bacı kız Marcela. Biz bugünlere gelmedik.